Evet, şu anda canlı yayındayız. Miraç TV'deyiz. Kaçkar Televizyonları ve Stüdyo Leyze katkılarıyla bu yayınlarımızı yayınlıyoruz. Şu anda da yanımda çok sevdiğim abimiz var, değerli kardeşimiz. Biraz sonra kendisine mikrofonu tutacağız. Kimdir, nerelidir, ne iş yapıyor. Fazla da sözü uzatmadan kendisine önce bir hoş geldin diyelim. Evet Muzaffer abi, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Allah'a şükür çok iyiyiz elhamdülillah.
Allah daha etsin. Şu anda canlı yayından Miraç TV'desin. Mikrofon sende. Kimsin, nerelisin? Biz tanıyoruz da izleyenler açısından.
Rizeliyim, Rize'nin Karayemiş köyünden Rasim'in Hamza'nın oğlu Muzaffer Fil, otobüsçü. 27 senelik otobüsçülük hayatım vardır İstanbul'da. İşte Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi, Arnavutköy'ü yeni ilçeler olarak söylüyorum. Bunun köyleri dahilinde halk otobüsçülüğü, minibüsçülük, buna benzeri yani taşımacılık işleriyle uğraşıyorum dediğim gibi 27 senedir. Şu anda da işte Habibler Köyü'nde ikametgah ediyorum. Habibler Köyü'nde ikametgah ettiğim gibi Habibler Köyü'nün genel hizmetlerini yani yöre olarak değil tabii bir esnafın yöresi olmaz. Her yöreye cevap vermeye çalışıyoruz. Yani durumu iyi olan olmayan, gariban, fakir, zengin ayırmaksızın biz bu tür işleri yapmaya çalışıyoruz. Bunları yapmaya çalışırken tabii
Telefon numarasını da izleyenler açısından senin.
telefon numarasını tabii verelim. Telefon numaramı vereyim. 0532 695 12 38. 0532 695 12 38. Bu numarada işte günün 24 saati, yılın 12 ayı, gece gündüz, şarjı bitse bile gece gündüz yani açıktır, hiç kapanmaz, kesilmez. Devamlı ulaşmak isteyenler bu numaraya ulaşabilirler. Bunun nazarında dediğim gibi işte bu tür düğün törenleri ufak araçlarla, büyük araçlarla işte 17 kişilik, 25 kişilik, 45 kişilik araçlarla yapmaya çalışıyoruz. Yani servislerin personel taşımacılığının dışında işte dediğim gibi düğünlere, törenlere, nişanlara, kır gezilerine, toplantılara, buna benzer herhangi yerlere gidiyoruz. Taşımacılık yapıyoruz. Bununla beraber işte durumu zayıf olan bir gelin arabası yani taksisi tutma gücü olmayanlar, kendi aracı olmayanlara da gelin taksilerini de tavsiye ediyoruz. Etmeye çalışıyoruz yani. Bununla ilgili başka bir şey sormak istiyorsanız ben yanıtlayayım.
Şimdi Muzaffer abi, bu işi yıllardan beri yapıyorsun. Seni zaten birçok yerden tanıyor, tanımayan çok az. Oraya da gidiyorsun. İşinin de erisin, işini zamanında yaparsın. Adam örneğin düğünü eğlencede çağırdığı zaman saatinde yolcuları alıp aynı yere teslim ediyorsun.
Bu teminatımızdır tabii ki.
O kadar önemli. O Güvenli güzel bir şey yani.
Neden teminatımızdır? Dedim 27 senelik işte bu işleri yapma bir sürecimiz var. Tercihimiz öncelikle tabii bu tür işlerde araçları bir hafta önceden, 5 gün önceden, 10 gün önceden kiralarlar. Kiralandığı zaman böyle işlere gider. Bazı tabii her camianın, her işin bir acamisi olur. Acamiliğin dışında kurnazı olur. Yani örneğin adam otobüsü tutar buradan Gazi Osman Paşa'ya 100 lira, 200 lira, 5 lira 10 lira kapora verir, işini sağlam alır. Ama bazı arkadaşlarımız, otobüsçüler ne yapar? Atıyorum biraz daha uzak yerlere 300-500 liralık daha üzerinde bir rakamlarda bir işler gelir. Hop telefonu kapatır. O yüksek tarzdaki işe gider. Bizim böyle bir şeyimiz hiç olmadı. Olmamıştır. Neden böyle konuşuyorum? Bunu benim konuşmama gerek yok. Şuradan yoldan geçen bir vatandaşa da sorsanız bizi tanıyan bunun böyle olduğunu bizden daha çok garantili bir şekilde ifade ederler. Bunun için kendimize güveniyoruz. Allah doğruluktan, doğru olmaktan, dürüstlükten ayırmasın. Yani bizim için de önemli olan nedir? İşlerimizi itinalı yapmak. Çünkü neden? Birçok kişiler gelmiş geçmiştir. Malum biliyorsunuz köyümüzde otobüsçüler olmuştur. Veya diğer yerlerdeki otobüsler olmuştur. Ama bizimkisi kesintisiz 27 yıldır devam ediyor. Hala devam ediyor. Onun için biz verdiğimiz sözleri yerine getirmekte mükellefi getirmek zorundayız. Neden getirmek zorundayız? Biz bugün değil, dün değil, yarın da olmak istiyoruz da ondan. Nedir? Herkesin bir sanatı işi vardır. Bizim işimiz budur. Yapacağımız iş de budur. Ayakkabıcılık yapamam, dükkancılık yapamam, başka bir işte yapamam. Benim işim bu olduğu için itinalı bir şekilde 3 lira da olsa bunu yaparım, 5 lira da olsa bunu yaparım. Onun için işte dediğim gibi bizim güvenli ve deneyimli taşımacılığımız bundan kaynaklanır. Tabii her yerde 10 numara olamazsın. Bizim de hatalarımız olmuş olabilir ve oluyordur da. Ama insanlara da her bir konuda yani 10 numarada yapsan yaralanmak çok zordur. Neden? Atıyorum düğün gece 11.30-12'ye doğru biterken sen 5-10 dakika önce içerideki insanların yani biraz tepkisiyle kalkalım gidelim ne bekliyoruz hesabı gidersin. Öbür gün yarın adam der ki ayvah bak 10 dakika önce kalktı gitti. Ha, bu tür zorluklarla da karşılaşıyoruz. Son zamanlarda yani 2 tane 3 tane işi yetiştirememe durumumuz var. Neden var? İstanbul trafiği malum. Adım atamıyorsun, gidemiyorsun. Bir de düşünün 12 metre koskoca 45 kişilik otobüs. Yani her yere dalıp çıkması zor oluyor. Yani bunun nazarında ne kadar usta şoför olursan ol, örneğin atıyorum bir düğüne giderken veya bir işe giderken önüne bir kedi atlar, insan çıkar, acemi şoför çıkar, bir sert fren yaparsın, hop arabadaki bütün insanların tepkisini çekersin. Neden çekersin? Göremezler önde ne olup bittiğini. Acemi şoför derler. Yani bu nedenlerden dolayı hatalarımız olmuştur diyorum. Bunları belirtmek istiyorum. Bunun nazarında da gene benim söylemek istediğim şey var. Herhalde bir şey söyleyeceksiniz. Ben yanıtlayayım.
Yani şimdi Rize'den kaç senesinde geldin? Onu yoksa burada mı doğdun?
Rize'den 1964 senesinde çıktım.
Yani doğduğun zaman.
Evet tabii. 1964'ten beri İstanbul'da yaşıyorum.
Orada doğdun. Evet.
İstanbul'un her bir yerine gittim. Yani gezdim.
Ama memlekete gidiyorsun. Memleket sevdalığı var değil mi?
Memlekete gidiyorum derken memlekete 10 senede bir herhalde ki olacak. Toplam gün sayısına bakarsak atıyorum işte 48-49 yaşındayım galiba.
Bunun da 49 günü memleketimde geçmemiştir. Ha bunun üzüntüsünü çok çekiyorum. Neden? İş imkanlarımdan dolayı gidemedim.
Şimdi ayrılamıyorsun.
Hasretimdir, yaşamak istiyorum, görmek istiyorum. O güzel havayı, doğayı yani teneffüs etmek istiyorum. Onlar tabii ayrı bir istisnadır. İnşallah tabii televizyonlardan Karadeniz'i, bütün Karadeniz'in yayınları Karadeniz'i bizlere daha güzel tanıtmaya çalışıyor. Buna ne oluyor? Hasret gidermek için televizyonlardan hasret gideriyoruz.
Tabii. Şimdi şu anda bu yayınlarımız artık sen dünyanın her yerinde izleneceksin. Senin yıllardan beri arkadaşların kimisi Avrupa'da, kimisi Almanya'da, dünyanın her yerinde ve Muzaffer kardeşimiz izlediği zaman selamlar yad edecekler. Sence nasıl bu çekimler?
Tabii ki çok güzel bir şey. Neden çok güzel bir şey? Şimdi atıyorum ben işte diyorum İstanbul'da yaşadığım için, bu işleri yaptığım için yani ben şimdi atıyorum Doğu'nun bazı yerlerine gidiyorum.
Hatırlaması. Sana ulaşacaklar. Evet.
Tesadüf oluyor. Hemen bakıyorsun bir kişi çıkıyor sarılıyor. İşte Muzaffer abi veya Muzaffer burada ne işin var falan filan gibiler oluyor. Ha bunlar oluyor derken bu daha güzel bir şey. Bu her yere taşıyor seni. Dünyanın öbür ucuna bir köşesinde bile adam seni izleyebilecek. Orada seni ekranda, televizyonda vesaire internette gördüğü zaman tabii o da bir merak edecek. Bir arkadaşını görmüş kadar sevinecektir.
Tabii.
Doğal olarak hepimiz bu sorunları hayatı yaşıyoruz.
Biz tabii yayınları yapıyoruz.
Bu doğal bir şeydir yani.
Arkadaşlar arıyorlar bizi 20 senedir, 10 senedir görmedim arkadaşımı. Gördüm senin sayende.
Tabii yani ne kadar güzel bir şey. Tabii canım ne kadar güzel bir şey.
Geçen abinle de röportaj yaptık. Bunlar arşivde kalacak, yayınlanacak ara ara. Ölümlü dünya tabii. Yarın senin torunun görecek seni hayatta yokken dedesinin şeklini şemalini görmüş olacak.
Tabii yani tabii kimse baki değil. Tabii canım. Tabii. Ne iş yaptığını öğrenecek.
Yani biz bu işi insanlık adına yapıyoruz. İnsanlara bu hizmet
Ben de hizmet aracı görüyorum tabii ki.
sevdiğimizden dolayı keşke benim gibi böyle yayınları, çekimleri yapan dostlar çoğalsın. Çünkü bende çok eski arşivler var. 15 sene ileriye dönük vefat edenler var. Onlarla çekim yapmışık, arıyorlar.
E tabii canım yani ne kadar güzel bir şey.
Güzel bir duygu ve yani öldükten sonra da nasıl bugün bir okul yaptırırsın, cami yaptırırsın, herhangi bir şey ise bu çekimler de böyle, yani Allah razı olsun kim çektiğini Muzaffer veyahut da Miraç neyse Allah rahmet eylesin.
Güzel bir duygudur yani güzel bir şey. Bir yerlerde ismin kalır, anılırsın tabii yani.
Bu da güzel bir şeydir yani.
Ya tabii ki hayatı sevmek, insanları sevmek.
Çünkü insanın sevgisi, evet.
Ben inşallah genç güzel kardeşlerimiz, hatta çocuklarımız, çocuklarımızın yaşındaki insanlar. Ben bütün insanları
Şimdi dedenin dedesini görmek isterdin değil mi?
tabii canım yani yoktu.
Eskiden öyle çekimler yoktu. Şimdiki gençler şanslı.
Tabii tabii yani dedemi bile hatırlayamıyorum ben hesap et ki yani.
Ya.
Tabii bu işler güzel bir şey olduğundan dolayı biz mutluluk duyuyoruz.
Bak yaşarsak Allah uzun ömürler versin hepimize.
Böyle bir şeyler.
Diyelim 10 sene sonra çekimini izleyeceksin.
Tabii tabii 10 seneki <laughs> 50-60 yaşında kendimin gençliğimi böyle.
49, 59.
Keşke yani 25 yaşında 20 yaşında olduğum zamanları da izleyebilsem.
Evet, evet. Muzaffer abi çok teşekkür ediyorum güzel röportajdan dolayı. Seni izleyenlere ne söylemek istiyorsun son olarak?
Beni izleyenlere Ne söylemek istiyorum derken benim şu andaki söylemek istediğim şöyle bir şey var. Umarım böyledir. Böyle olacaktır. Bütün insanlara gören, görmeyen, tanıyan, tanımayan insanlara hep güzellikleri vaat ediyorum. İnsanlara birbirlerini sevmelerini vaat ediyorum. Demin dediğim gibi bana geliyor ki beni bütün insanlar seviyor. Yani o yöre bu yöre değil. Şimdi okul öğrencileri taşıyoruz.
Aynen öyle.
Çocuklar abileri babaları gibi aman aman aman.
İnsanlara karşı sıcak kanlısın.
Çünkü çocuklara o derecede taviz veriyorum.
Evet.
Ben insanlara hiç kızmam. Hiç sinirlenmem. Yani elimden gelse elimdekileri, üstümdekileri bile paylaşmak isterim. Kemal Sunal'ın filmi icabı söylüyorum.
<laughs> Evet, evet, güzel.
Yani bundan dolayı da Allah'ıma bin şükür işte bugünlere böyle geldik. Yani hiçbir şeyim de yoktur. Yıllardır da çalışıyorum. Ha dediğim gibi çoğu işlere de gitmişizdir. İnsanların işte çocuklarını atıyorum Miraç Çakmakçı'nın oğlunu evlendirdik ama biz hala parasını almadık. Miraç Çakmakçı'nın oğlunun oğlu da evleniyor. Onun düğününe de gideceğiz.
Şimdi onu benim için <laughs> millet ha.
Yani. Hayır, örnek veriyor Miraç Çakmakçı.
Ha örnek.
Allah Hasan Hüseyin'in olur.
Allah'a şükürler olsun. Ha.
Tabii bunlar bir örnektir yani bunu izleyenler veya dinleyenler de örnek olduğunu anlayacaklardır.
Şimdi zaten evet, Allah göstermesin de.
Yani demek istediğim nedir? Ben de şimdi 10 tane araba olsa
Tabii tabii tabii. Ya şimdi sana ne diyorum? Öyle olayla hep karşılaşıyoruz. Ben sen demin dedin ya esnaf olarak.
tabii sen de bir esnaf olarak yani tabii adam bu bayramda gelmiş senden bir çift ayakkabı almış, bayram ertesi parayı getireceğim dedi.
Evet.
Ha getirse ne olur getirmese ne olur demeyelim. Ya 10 kişi getirse getirmese dediği zaman sen bu müesseseyi kapatman lazım.
Tabii tabii.
Benim de başka bir ayakkabıcı arkadaşım olmazsa ayakkabı almak durumum olmayacak param yoksa.
Dedin ya geçen dedim düğüne gittim şimdi oğluna evlendim. Ben de aynı adamın düğününe kemanca çaldım şimdi de çocuğu evleniyor.
Evet aynen aynen tabii. Ama görüyor musun işte yani bunlar hayatta herkesin başına gelen gelebilecek.
Ya soran verilir.
Hayır bir de neye kızıyorum? Adam efendim ya sana şimdi geçen seneki borcunu vermemiş. Bu sene gidiyor uzaktan senin 3 liralık gideceğin işe 6 liraya araba tutuyor. Yani geçen seneden çocuğunu veya bir akrabasını evlendirmiş, otobüsün parasını ödememiş, ücretini ödememiş. Başka. Ha onlara da Allahu Teala ıslah etsin diyorum. Akıllarını devşirsin. Neden diyorum bunu? Ya kimsenin kimseye minnet borcu yoktur. Neden yoktur? Ama insan oluruz. Elhamdülillah Müslümansak Müslümanın Müslümana her zaman yardımcı olması lazım. Destek vermesi lazım. Kalkınması lazım. Ya ben isterim ki örneğin Habibler Köyü'nde olduğumuz için Habibler Köyü'nde herkes zengin olsun. Neden herkes zengin olsun? Herkes zengin olursa benim 2-2,5 liralık işlerim 5 lira olur. Ya derim ki Miraç Çakmakçı'nın durumu çok güzel. Ya arkadaş senin bu işin 5 lira. O da hiç pazarlık yapmadan bana 5 lirayı versin.
Ha.
Herkese Allahu Teala gönlüne göre versin. Ben bu halimden memnunum. 27 yıllık otobüsçülük hayatım var. Hemen hemen işte 85'ten beri de evliyim. Yani iki tane ellerinizden öper çocuğum var.
Şimdi Allah bağışlasın, Allah bağışlasın.
Bir tanesi üniversite bitirmiş. Keşke ben de okuyabilsem. İlkokul 6 senede zor bitirdim. O da neden?
Evet.
3. sınıftan diplomayı verme zorunda kaldı bana müdürüm.
Doğru.
Neden? Ya bu 6 sene okunur mu? 3. sınıfa gidiyorsun hala.
<laughs> Evet.
Ha o zaman öyleydi. Neden? Okuyamıyorduk. Çok uğraşırdı benden rahmetli babam gitsin gelsin okusun diye. Ama benim işim nedir? Minibüs kapılarına takılmak, muavinlik yapmak.
Şimdi evet, evet.
Hayat böyle geldi geçti. Şöyle güzelim bir dünyada yaşıyoruz. Güzelim bir ortamda yaşıyoruz.
Herkesin kapısında 50 milyarlık bir arabası var. Yani İstanbul trafiğinde bile neden bunu dedim? İstanbul trafiğinde eskiden her türlü araç kullanıyordum ben. Deli dolu yani. Şimdi korkuyorum. Ya hiçbir tane kötü araç yok ki.
Doğru.
Bir araca çatsam ben o aracı yaptırmak için 2 ay çalışmam lazım.
Doğru.
Ufak bir çatsam yani.
Evet.
Onun için yani demek istediğim insanlar bunların hayat şartlarının kıymetini, bugünlerin değerini bilsinler.
Adam geliyor kendisi vuruyor sana. Evet.
Bence çok güzel, ülkemiz de çok güzel. Her şeye rağmen keşke diyorum insanlarımıza ne demek istiyorsun, ne söylemek istiyorsun söyledim bana az önce.
Son olarak.
Ben diyorum bütün gençleri evlendirsinler. Yani neden evlendirsinler? Benim otobüsüm hiçbir hafta sonu boş yatmasın.
Yuvasını. Evet.
Hep iş olsun yani.
Şimdi o 10. ayın 5'inde oğlumun düğünü var.
İnşallah.
Şimdi ben şunu söylüyorum. Önce kendi adamını çağıracaksın. Yani kendi adamın dediğin zaman şimdi otobüs işini yapıyorsun. Ben ne dedim? Muzaffer abimizi.
Ya hayat tarzlarında hepimiz aynıyız.
Oğlum.
Bütün insanlar aynıdır.
Evet.
Kendi etraflarına düşkün olan insanlar fazla yoktur.
Şimdi ben evet. Çok, çok az.
Fazla yoktur.
Ben şimdi misal olarak örneğin şu ayakkabı diyelim 80 lira.
Ben yaşıyorum bu olayı.
Ya ben dostuma bunu 50 liraya da verdiğim oluyor.
Ne kadar güzel bir şey yani, değil mi?
Adamın 40 lirası oluyor, 40 liraya da veriyorum. Yalnız diyorum bunun fiyatı 80 lira.
Tabii canım, fiyatım budur.
Ben hiçbir zaman 30 sene yakın bu işin içindeyim.
Ha.
Yıllardır beri abi burada hizmet ediyoruz. Beyazıt imalat yeri var.
Aynen.
Rize'den beri bu işle devam ediyoruz.
Doğrudur.
Artı sanatla da uğraşıyoruz ama genellikle bu işle. Şimdi demek istediğim yani biz her zaman hiçbir müşterimizi geri çevirmedik. Yalnız gerçekçi olsun diye. Sen de aynı konudasın.
Tabii canım, muhakkak. Aynen, aynen, aynen.
Şimdi dediğin gibi otobüs lazım olduğu zaman Muzaffer kardeşimiz yıllardır bu işi yapıyor.
Tabii ben köyümün dahilinde konuşmuyorum.
Yani duysan ki lafını baldan kestim.
Bak ne diyorum, Arnavutköy, Gazi Osman Paşa. Ha.
Miraç düğün yaptı ama başkasını tuttu. Veyahut da onun düğüne çağırıyorsun. Yanlış. Ha, onca Muzaffer kardeşime söylersin. Ha, dolu olursa o ayrı konu. O konuyu zaten kendisi biliyor.
Yardımcı oluruz en azından.
Evet.
Mağdur etmeyiz kimseyi. Bir başka aracı temin eder, yine eder.
Evet, evet. He. Ama adamına göre şimdi yayından sonra da o mevzuyu konuşuruz.
O arkadaşın tercih ettiği işini görürüz yani.
Tabii ikram yaparsın bize yani. Ha? <laughs>
Ya <laughs> ikram kişilere mahsustur tabii yani.
Biliyor, biliyor ama senin gönlün zengin.
Tabii yani illaki.
Allah razı olsun.
Ha ben az önce ne dedim?
Evet, biliyor. Ha, evet.
Benim şimdi 10 tane arabam olsa seni üzer mi?
<laughs> Evet. Yok, ben ondan mutlu olurum.
Sevinirsin değil mi? Ama çok zengin olsan şimdi ben sana desin ki Miraç Allah yani Allah kabul etsin, Allah hayırlı etsin, oğlunu evlendiriyorsun ama o otobüsün fiyatı 5 lira ama sen onlara atarsın.
Tabii, tabii, tabii. <laughs> Evet.
Niye? Allah vermiş sana.
Evet.
Verdiği için de at sen de, ne var bir garibana yani.
Şimdi bu çekimi doğru, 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 doğru.
Şimdi ben garibanın parası olmadığı zaman işini nasıl yapıyorsam çok zenginin de eğer o garibanın işini yaptığım için bana 3-5 fazla attığı zaman veya atsa ne olur?
Doğru. Evet. Tamam.
Başka bir garibanın işini daha rahatlıkla yapabilirim.
Bu çekimi yapmamızın bir de sebebi Yani Muzaffer kardeşimizi tanıyorlar ama numarasını bilmeyen gelen insanlarımız oluyor.
Olabilir tabii yani.
Yabancılar için artık yeni gelen insanlar oluyor.
Yok, Allah razı olsun.
Biz onu o bakımından tabii ya, yani bu yayınlar güzel bir şeydir.
Tabii yani. Yani. Evet.
İnsanlar ulaşması açısından ben şimdi sayfalarım var, internette olsun, sanat sayfası ayrı.
Yani.
Orada numaralardan bana ulaşıyorlar, düğünlere gidiyoruz.
Yani.
Yani biz bunu hem reklam amaçlı yapıyoruz, hem insanlar tanımasız adamın o anda kemancısı örneğin tanıdığı olmuyor, sayfadan bakıyor, internetten hemen.
Tabii yani tabii.
Geçen bir yabancı düğüne gittim, adamı hiç tanımıyorum. Bunlar güzel bir şey. Şimdi hem telefon numaranı verdim.
Yöresel duygular, yöresel duygular tabii ne güzel.
Telefon numaranı verince hemen Muzaffer kardeşimize ulaşacağız. Muzaffer kardeşim, Muzaffer abicim çok teşekkür ediyorum. Güzel röportajdan dolayı biz her zaman röportaj yaptığımız kişilere bir şeyler armağan ediyoruz. Sana da yeni anlaşma yaptığımız hastane. Burada bizim Miraç logosu var. Şöyle kamera çeksin.
Evet.
Sen zaten sağlıklı insansın. Artık şöyle hastaneye gene tepeden tırnağa kadar gene amin bir muayene olursun.
Allah'ıma çok şükür hastane kapısı bilmem. Hastane bilmem. Allah kimseyi düşürmesin.
Artık 49 ya 39'a 10 yaş gençleşiyorsun.
Evet.
Artık seni tanıyamayabilirler dersin kardeşim, ikizim ya ufak kardeşim.
Yok, şimdi neden bunu da söyleyeyimse ben hiç hayatta kapris yapmam.
<laughs> Tamam.
Hayatta kapris yapmam.
Evet.
Hiç hayatta gam yapmam.
Her yaşımın güzelliği o.
Hiç hayatımda o onu yapmış ilgilenmem.
Evet.
Bu bununla ilgilenmiş ben ilgilenmem. Neden ilgilenmem? Ben kendi sorunlarımla ilgilenirim. Ve kendi sorunlarımda iyi olanlarını yaparım. Kötülerine kafamı takmam. Orijinal anadan doğma bir insanım.
Güzel. Saçlar.
Boyayı Allahu Teala insanın yarattığı şekilden başka şeklini sevmem.
Ben var ya, ben aslında sen bir iki sefer bu Kara Şimşek var ya.
Hı.
Ya vurma böyle şey sanalara manlara gidiyoruz ya. Birkaç sefer kına koydum.
Evet.
Bir sefer boya sürdüm. Şimdi bir ara <laughs> şimdi, yok yok bir ara Rize'ye gittim böyle böyle boyalı ya maşallah diyor ne gençsin diyor yani yaşlanmamışsın.
Hiç yapmam. Dazlak da olsam yapmam.
Millet boyasız gittim.
Evet.
Allah Allah ya ne yapsın bayağı <laughs> beyaz.
Birden ne oldu sana değil mi?
Şimdi evet birden ne oldu?
Birden ne oldu sana? Evet aynen aynen.
Şimdi rahmetli Erkan Ocak'tı. Hep boyalı geziyordu.
Evet ama onlar sanatçı normal.
Evet. Şimdi baktım ki bu işe değil. Buradan çıkıyor. Yani orijinal. O gibi.
Hayır, en güzel şey nedir hayatta? Doğal olmaktır. Bir bitkiyi, bir yiyeceği yani doğal olarak mı kabul edersin, organik olarak mı kabul edersin?
Tabii tabii. Öbürsü temiz ol, üstü başın temiz olsun. Evet evet.
Örneğin.
Muzaffer abi.
Şimdi doğal insan doğaldır yani.
Evet. Muhabbet yapacağız.
Neyse odur.
Çaylarımızı içtik. Şimdi kamera göstermiyor ama gene çay içeceğiz. Güzel röportajdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Muhabbet etmek.
Önemli değil. Ben de teşekkür ediyorum.
Şöyle bir tokalaşalım.
Ben de memnun oldum yani.
Ne demek her zaman kameraya da bir yakışıklı el sallıyorsun. Böyle yakışıklı olsun. El sallıyorsun.
Kameracı kardeşim de zaten o da yakışıklı.
Evet. Bu Hasan Avcılar kardeşim.
Ama ona da bir ilaç tavsiye edelim mi buradan?
Evet.
O da gitsin bir şu ön taraflara bir saç ektirsin artık yani.
O. <laughs> Evet evet. Teşekkür ediyoruz çekimden dolayı işlem oldu.
Sağ ol kameramanım, teşekkür ederim sana da.
<laughs> Evet. Güzel güzel çekim yaptı.